Çorum'da otomobilin takla attığı kazada bir kişi yaralandı. Kazım Ç. idaresindeki 19 KS 751 plakalı otomobil Çorum-Osmancık Karayolu 19. kilometresinde refüje çarparak takla attı. Kazanın ihbarı üzerine bölgeye jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Şimdi arabayı bile bulamam.
Yok hayır, o kadar da yapmazlar.
Abi yapmaz onlar. Hangi devrede?
Sıkıştığı yerden itfaiye ekipleri tarafından kurtarılan sürücü, sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.